2
Hoş geldiniz değerli seyirciler. Bugün Porsche 911 Targa ve Turbo ile başlayacağız ve bugün 4 adet seti yorumlayacağız.
911 Creator Expert. Bu Lego Ana Haber Bültenimizin ilk bölümü.
Çok güzel bir seri olacak.
1458 parçaydı sanırım Porsche 911.
Evet. Ee, ayrıca
12 1295 kodlu.
e, Targa ve Turbo olmak üzere iki hali var. Yanılmıyorsam Targa'yı 8 ve 10. paketlerle, Turbo'yu da 8 ve 9. paketlerle yapabiliyoruz. Turbo daha sport, Targa'ya göre galiba 1.5 motor daha fazla. Targa ise daha şehir içi kullanıma uygun 1967'de kullanılan galiba ilk çıktığı zamanlarda bir model. İki setle birlikte çok güzel. Bu arada fiyatı da bayağı ucuz. E, Creator Expert serisinin en değerli setlerinden biri bence. Orta Çağ demircisiyle benim en beğendiğim setlerden biri oldu.
Aslına uygun zengin detaylarıyla aynı keyfi veriyor yapım şekli. Çok keyifli. Hoşuma gidiyor.
Teknik de sayılabilir. Çok bu arada yalancı direksiyon da değil. Onu da söyleyeyim. Yalancı direksiyon direksiyonla e, sağ sol hareketliliği yapılabiliyor. Bu arada e, çok kimsenin bilmediği bir detay söylemek istiyorum.
Yani
Görselini bulursam şöyle e, kameraman biraz yaklaştırırsa. Şöyle içini birazcık gösterelim. Şurası içi.
koltukları böyle şöyle detayları var.
Şöyle
Direksiyonu aynı şekilde dönüyor. Bu vitesinin detaylarını yapmışlar.
vitesi ve şöyle bir detay vereyim arkadaşlar.
Göstergeler. Hiç sticker yok. Çok güzel.
Çok hoş bu yanı. Değerli seyirciler şöyle bir detay vereyim.
Şöyle
Arkasında da bu iki kapılı modellerin ikisinde de arkasında koltuk var ama iki kapılı. Arkadan giriş mevcut. Bu arada deri koltuk tarzı bir şey verilmeye çalışmış. Vites de çok güzel belli bir hareket noktası var. Işıklar falan çok şık.
bu arada aynı zamanda şöyle farları, tekerlekleri tekerlekleri iki jant şeklinde değişiyor.
Bu arada dikiz aynası da çok iyi. Şöyle bu turbonun arka yüzü. Bu arada hani buradan e, marka bunu tasarlayan soyadını bu arada bu evet.
Arkasında turbo. Aynı zamanda evet bu detayı da söylemek isterim. Psiyak 3 yazıyor. Onun dışında Volkswagen Beetle onda Volkswagen Beetle bir de şeyi tasarlayan neydi?
Yani bu arada Mike bu arada şunu söyleyeyim Mike Mike Pieciak adam gerçekten çok iyi bir tasarlayıcı.
Ford Mustang'i tasarlayan
Ghost Trooper setlerinden birini de o tasarlamıştı.
Ghostbusters. Arkadaşlar ay, sevgili seyirciler burayı öğretemedik.
Ee, bir seti de o tasarlamış. Çok yakın bilgim olduğu bir seri ama ismini bir türlü söyleyemiyorum.
Aynı zamanda şöyle siyah 3 yazıyor gördüğünüz gibi.
Ee, Ghostbuster serisinden evet Pisiyan arabalarında Mike
Ford, Must Ford Mustang ve Volkswagen Beetle'da da Piyas, Psiyak 1 ve Psiyak 2 yazıyor. Burada da Psiyak 3 yazılmış. Aynı zamanda I da 1 ile verilmiş.
bu arada dediğimiz gibi e, Ghostbusters'da da öyle bir e, değerli seyirciler bu arada bir detay gösterelim size. E, Porsche Targa'da şöyle üstünü ayrı olarak açabiliyorsunuz. E, e, dediğimiz gibi bu arada Targa modelinde e, arabanın üstünü komple çıkarabiliyorsunuz.
Aynen. Onu da ön bagaja koyabiliyorsunuz.
Üstü açık veya kapalı olarak.
Arka bagaj ön bagaj açılıyor.
Aynen öyle. Bu arada ön bagaj çok güzel yani.
Aynı zamanda bir de motor arkada olduğu için şey önde Volkswagen Beetle gibi.
Ya bu arada 1960'lardan beri 60'ların sonlarından beri arkada motor yapan nadir markalardan biri Porsche. Pahalı ama çok güzel arabalar yapıyor. Bu arada arka tarafı da çok güzel değil.
Kapılar aynı zamanda açılıyor zaten. Normal şekilde.
Bagaj önde ama bagaj gerçekten çok büyük ve çok güzel bagajı var.
Şöyle far detayları. Aynı zamanda hiç sticker olmadığından dolayı şöyle basmışlar.
Çok hoş. Genelde teknikli olan bir set.
Bu Ford Mustang'le karşılaştırılabilir. Güzel bir set.
Benziyorlar parça sayıları da yakın. Yine ikisini de Mark Psiaki yapmış. O zaman biz diğer setimiz olan Teknik McLaren Senna'ya geçelim.
Geçmeden önce de tabii ki halka soracağız ilk önce sorularımızı. Onun için kısa bir ara veriyoruz.
Hepinize merhaba sayın seyirciler. Bugün Porsche 911 hakkında vatandaşlarımızın görüşlerini alacağız. Merhabalar. Pardon, Porsche 911 hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ben daha yakışıklıyım. Bence leş gibi bir set. Bakın oğlum çok zenginim la. Bu gerçek altın oğlum.
Bakayım gerçek mi?
Sizsiniz lan.
Bakayım.
Sizsiniz oğlum. Ziyerim oğlum.
Gerçekmiş gerçek.
Ziyerim oğlum.
Arkadaşlar gerçek altın bu.
Ben sizden daha iyiyim oğlum. Siz kimsiniz?
Ee, pardon, Porsche 911 hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ben Porsche'den.
Porsche 9'dan biri anlatır mısınız?
Ben daha yakışıklıyım.
Kameramanlar karışıyor. Kameramanlar karışıyor. Linç girişimi kameramanlara.
Oo. Sayın seyirciler.
Kardeşim önce bir dezenfektan dök ya. O Adam neymiş? Elini
Manyak biraz.
Arkadaşlar teknik ve e, değerli seyirciler teknik ve arıza nedeniyle bir manyak yüzünden e, yayına geri döndük.
Artık vatandaşlarımıza sormayacağız. Zerre kadar umurumuzda değil.
Zerre kadar önemli değil yani evet.
Hadi bakalım. Ee, şöyle bu McLaren Senna GTR'ı tanıtacağız.
Başlayalım. Porsche son zamanların en popüler seti McLaren Senna GTR biz yaptık ve çok beğendik.
Senna GTR 10 yaş artı 830 parçadan oluşuyor. 2021 yılının bir seti bildiğiniz gibi.
Hadi yorumlara başlayalım.
Çok severim ben. Çok sembolleştirilmiş bir set. Ee, böyle gördüğünüz gibi
Kaliteli bir set. Şöyle devam edeyim.
sticker var mıydı?
Bayağı bir sticker var.
Böyle hep sticker aslında basılması çok hoş olurdu ama basılmamış.
Şöyle gösterelim.
Şöyle
Kapılarının yukarı doğru açılması çok şık bence.
on, diğer legolarına göre sağa ya da sola değil yukarı açılıyor.
Kapıları yukarı direkt açılıyor. Arka tarafında şöyle rüzgarlıklar.
Şöyle şu rüzgarlık. Benim bildiğim rüzgarlık çıkıyor.
Evet aynen öyle. Rahatça çıkarabiliyoruz. Şöyle bir önden çok havalı bir görseli var gerçekten.
Kapılarının aynı zamanda nasıl yukarı çıkartıldığını da gösteren bir görsel.
Arkadaşlar bu arada e, V8 pistonlar aşağı ve yukarı doğru hareketleniyor. Sadece sol arka tekere bağlı olduğu için sol arka tekerin hareketliliğinde V8 pistonlar hareket ediyor sırayla. Çok detaylı yapmışlar. Gerçek modelinde de böyleydi. E, sadece sol arka tekerin pistonlarından bağlantı vardı. Onun dışında bu e, 32 12 32 santim genişliğinde 12 santim uzunluğunda güzel bir set.
Şöyle buralarda full sticker.
Şöyle söyleyeyim. E, lastikleri çok şık. Öncelikle gerçek seti çok andırıyor. Çünkü arka lastikleri ön lastiğinden az da olsa daha büyük. E, küçük bir fark var. Bu arada e, direksiyonu yalancı direksiyon. Benzer modelleri ise yine e,
Bu arada yalancı direksiyonu bilmeyenler varmış. Yalancı direksiyon şu oluyor.
kullanılamayan direksiyon demek.
Kullanılamayan, dönmeyen direksiyon.
Hı hı.
Şöyle burada zaten görünmüş.
Çok gerçekçi bir set baya benziyor.
E, sette bu arada şunu söyleyeyim. Birden üçe kadar numaralandırılmış 6 poşet var.
Şöyle hatta yapmaya başladı diye.
E, 6 poşette şöyle söyleyeyim 6 poşet var ama her poşetten 2 tane var. Genelde teknik setlerinde böyle yapılıyor. Benim çok hoşuma gitti bu set. Hani biraz da stickerları azaltsa daha şık olacak ama hani set gerçekten kendi başına büyük ve çok sergilenmek için efsane bir set. Şu an 379 liraya sponsorumuz hepsi şuradan bulabilirsiniz. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim değerli seyirciler koltukları.
Şöyle burada yapım aşamaları görüyorsunuz.
Evet bu arada bakın pistonları da şu an takıldı. E, bu arada bayağı bir yapım aşaması var.
Ve 8 pistonlar burada dediğim gibi sol arka tekere bağlı olduğu için sol arkayı daha çok e, ağırlık buluyoruz.
Şöyle yavaş yavaş tekere bağlı. Aradan bir teknik şey geçiyor.
Aynen.
Ee, şöyle ön kapıları çok şık bir şekilde açılıyor.
Ben McLaren seninle çok bağlı olduğu için ek kodu yazıyorum.
Ee, şöyle bir şey söyleyeyim. Şu an sponsorumuz hepsi şurada da McDonald's'ın GTR 379 TL'ye bulabilirsiniz.
Yalnızca 300
E, hepsi şurada.
ama hızlı olmanız lazım çünkü indirim günü.
Evet arkadaşlar hepsi şurada ya eşeğiz.com yazın. İndirim kodu budur. Hepsi şurada yazın bir de. Bizden geldi deseniz gördüğünüz gibi böyle tipler gelir.
Şimdi bunu da halka soracağız.
Bakalım halkımızın düşünceleri neymiş.
Aslında zerre kadar umuş.
Hepinize tekrardan merhaba sayın seyirciler. Bugün McLaren Senna GTR hakkındaki görüşlerini vatandaşlarımıza soracağız. Merhabalar. Ee, pardon.
Ne var? Ne var?
Ee, McLaren Senna GTR hakkında ne düşünüyorsunuz?
Zincirim.
Hepiniz beraber gelmeyin. Sadece Burak.
Bu arada yanlışlıkla bunu da
Kamera yukarıda olacak.
açtım. Fark etti.
Hepinize tekrardan merhaba sayın seyirciler. Bugün McLaren Senna GTR hakkındaki görüşlerini vatandaşlarımıza soracağız. Merhabalar. Ee, pardon.
Ne var? Ne var?
Ee, McLaren Senna GTR hakkında ne düşünüyorsunuz?
Zincirim.
Hepiniz beraber gelmeyin. Sadece Burak.
Bu arada yanlışlıkla bunu da açtım.
Hepinize tekrardan merhaba sayın seyirciler. Bugün vatandaşlarımıza McLaren Senna GTR hakkında ne düşüneceklerini soracağız. Merhabalar.
Lanet olsun.
Merhaba, pardon. Bir şey sorabilir miyim? Pardon, bir şey soracağım.
Adam yoruldu arkadaşlar.
Ne haber? Ne haber?
Merhaba, pardon size bir şey sorabilir miyim?
Tabii.
McLaren Senna GTR hakkında ne düşünüyorsunuz?
İyidir, fena değildir, güzeldir.
Burası İstanbul sokakları.
Güzeldir. Güzeldir. Fena değildir işte.
Ee, pardon size de bir şey sorabilir miyim?
Ha. Şimdi McLaren Senna e, güzeldir. Ben çok zenginim, doktorum ama ben kamera Yapamam.
Ee, efendim mikrofonu.
Ben kamera
Efendim?
İyi misiniz?
Oynuyor mu?
Efendim?
Lan bu kolonya.
Efendim? Efendim kolay.
Ben kameraları oynuyorlar.
Bir canlı yayın. Oynama oynama.
Ya McLaren Senna GTR nasıl olursa olsun.
Rahat ol. Kamera.
Merhabalar.
Ee, merhaba pardon size bir şey sorabilir miyim?
Ne?
McLaren Senna GTR hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ya valla e, McLaren'sinden cidden iyidir mavidir. Mavidir güzeldir sevdiğim renktir şekelingidir beyefendi.
E, efendim, efendim. E, efendim, efendim. Kapat.
Kamera kamera süper
Kamerayı kapat, kamerayı kapat.
Seyirciler.
Artık vatandaşlardan umudu kestik bulunmaktayız.
Ay, umut yok artık. Demek ki İstanbul caddeleri biraz kafayı tırlatmışlarla dolu.
Bağcılara yaklaşmamak gerekiyormuş. O zaman biz Yeniköy'e falan gideriz.
Aynen başka zaman çekeriz.
Biz e, bu sene çıkan e, Lego City arabasını tanıtacağız.
Beylikdüzü'ne gidelim. Kadıköy'deyiz. Lego City Spor araba mavi olan.
Evet 78 parçadan oluşuyor galiba.
Küçük yanında bir figür çıkıyor.
Yan Video bu kadar.
Arkadaşlar hepiniz, hepinizi çok seviyoruz.
Görüşürüz. Bay bay. Bay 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 bay.
Bye.